Ne oldu abisi? Ambulans aradın mı abi? Abi ambulans arasana, niye hemen amirini arıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Abi yanlış kaç kişi yaparsın çocuğun hayatını oynar. Tutsana abi.
Evet, şiddetli rüzgara bakın arkadaşlar. Ağacı kökünden sökecek. Ne oldu abisi? Ya abicim. Kim? Bir şey yok, bir şey yok. Ambulans aradın mı abi? Abi ambulans arasana, niye hemen amirini arıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Adam amirini arıyor ya. Ya durmuş demek ki abi, oraya vurmuş. Kardeşim bir yerini arıyor mu? Ha? Nereden arıyor? Sol omzum. Tamam, şey yapma. Sen arıyorsun değil mi abi? Tamam.
Abi benim kask vardı, o nerede?
Beraber misiniz siz? Şunu dikkatlice şey yapalım. Dur dur, eline dikkat et abi. Çek ilk önce. Çek biraz. Geri çek. Geri çek, geri çek. Çekmiştir herhalde fotoğrafları. Sıkıntı yok. Şeyden tut. Vitesi. Tamam.
Sen ileri al biraz. İyi iyi de.
Parmaklarını bir hareket ettir. Tamam.
Abi okulda abi.
Tamam yeter. Yani rahatsız mı?
Yok yok abi yok.
Ben şey diyorum.
Alma abi alma. Abi yanlış kaç kişi yaparsın çocuğun hayatı da. Tutsana abi.
Ben ilk yardımcıyım.
Abi gelecek zaten şimdi.
Çok kötü abi.
Ha? Tamam, darbe olmuş, bir şey olmuyor.
Ekipmanım full ama emzir kontra çok.
Biraz daha
Türkçeyi sayacağım ekranı.
daha çok götürelim.
Eren abi ne bileyim ya, bana bunun için sorma, omzum çok kötü şu an yerde yatıyorum.
Ha, İlo durağın oldu.
Aradık zaten. Polis de burada. Abi telefonu ver. Alo. Polis burada amına koyayım. Geliyor amına.
Aa, abi.
Bilmiyorum abi.
Evet. En önlerde Mami. Orada abi. Kırık var mı? Kırık yok. Ay, abim kırıldı 3 ay yattı oyun inşallah. Tamam. Sağlıklı abi.
Neydi?
Alayda.
Ali Aydar. Ali neren ağrıyor?
Abi omzumda ağrı var.
Başka?
Başka dirseğimde var ama şey ekipmanım olduğu için sadece çizgi sürüyorum.
Diz eti. Kaskın kafanda mıydı?
Kafamda şimdi çıkardık, sadece omzumda.
Tamam hadi şu omzun ağrıyor zaten. Başka bir yerin ağrıyor mu diye bırakacağım.
Evet. Yok abi.
Bak. Başına dokunduğun bir yerin ağrı var mı? Koluna dokunduğun bir yerde ağrı var mı? Dokunduğun bir var mı?
Sol tarafımda biraz.
Tam omzun ağrısı muhtemelen. Burada ağrı mı ağrı? Göğsünde ağrı mı? Karnında ağrı mı? Kalçana bastıracağım var mı ağrı? Bacağında? Bu bacağın?
Orada düştüğüm için çok hafif var ama yok.
Dirseğinde var mı? Dirseğine doğru geleceğim. Var mı burada ağrı?
Sadece
Burada var mı ağrı? Omuzda buraya dokunduğunda var mı?
evet. Var. Motor üstüme düştü.
Şurada dokunduğunda var mı? Başka yaralı var mı kimse?
Yaram var.
Travma kazasına mı direkt ya?
Pardon. Yaram varım da ben de araçlarım.
Şeyde var mı?
Ali bak. Git hastaneye, tamam mı?
Tamam.
Hangi hastaneye gideceğimi ben öğreneceğim. Sen canını sıkma. Sende bir şey yok, tamam mı?
Bir yaralı daha var.
Ne o? Sen benim telefonumu cebime koy Mami.
Var bir yaralı daha var. Tamam.
Cüzdanımı da koy. Cüzdanımı da koy şey yap. Benim motorun anahtarını al.
Fermuarını kapat da düşmesin.
Kapatacağım. Cüzdanı da veriyorum aynı zamanda.
Tamam.
Kimliği kolay doldur musun? Kimliği isteyecekler.
Abi hangi hastaneye gidiyorsun?
Kanka bir 5 dakika sonra arasın. 10 dakika sonra arasın. Ali.
Ali bir şey yok var mı?
Evet. Yok. Ben altına tahta koyacağım.
Yani motor gitmiyor.
Sonra da kurtardım. Tam da getirip çevirmiş.
Tahta kaldı.
İçi.
Kaldır kaldır. Niye kaldırdın? Ben kaldırdım. Abi şöyle birkaç işte şuradan.
Arkadaşlar bir yardımcı olalım.
Pardon pardon. Dur şu karşıdan da bir.
Ha tekerinizi bas kardeşim. Evet arkadaşlar, dikkatli olmak lazım. Limit kadar kullanmak lazım. Allah'tan arkadaşlar ciddi bir şey yok. Artçısında da kask vardı. Kendisinde de kask vardı. Üst korumaları iyiydi ama. Arkadaşlar motoru limitiniz kadar sürmeniz lazım. Limitinizi geçtiğiniz dakika motosikletin limitlerine dayanamazsınız arkadaşlar. Onun limitlerini kaldıramazsınız.